Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde denize yakın bir konumda şu arkamda görmüş olduğunuz bitmiş binada ikinci katta bulunan 2+1 brüt 75 net 70 metrekare kullanım alanına sahip dairenin tanıtımını yapacağız dostlar. Dostlar bütün dairelerimiz satıldı. Sadece o dairemiz kaldı. Onu size belirteyim. İkinci katta şöyle 3 cephesi mevcut dairenin kendine ait. Güney, kuzey, doğu cepheli bir dairemiz. Değerli dostlar fiyatımıza gelince 1.750.000 TL'den pazarlığımız mevcut. Geniş güzel bir pazarlığımız var. Didim içerisinde daire veya arsa takası da olabilir. Onu size belirteyim. Değerli dostlar şöyle bir bahçe alanımız var. Ortak alan bu bahçe alanı. Bir de önde ufak bir bahçe alanı var. Bir de burada bahçe alanı var. Şurada hemen girişte güzel bir rampamız mevcut dostlar. Gayet büyük bir demir kapımız var. Değerli dostlar dairemizin iskanı alındı. Evraklarında hiçbir eksik yok. Oturuma hazır. Hiçbir sıkıntısı yok. Hemen hızlıca dairenin önüne geçelim. Dostlar binamız dediğim gibi iki daire üzeri. Şuradan çatı katına çıkıyor. Gayet güzel geniş bir koridorumuz mevcut. Dediğim gibi bütün dairelerimiz satıldı. Sadece bu dairemiz şu an satılık. Şöyle bizi güzel bir çelik kapımız karşılıyor girişte. Ben sen şunu alayım mı? Çelik kapıdan girdiğimiz gibi dostlar şöyle zeminde bir seramikle karşılaşıyoruz. Küçük bir hol olarak yapılmış burası. Buradan direkt salona çıkıyor. Oradan da odalara çıkıyor değerli dostlar. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Şöyle bir led çalışması yapılmış tavanda değerli dostlar. Islak alanlarda seramik tercih edilmiş dostlar. Evin diğer kalan bütün tamamına ise laminat parke tercih edilmiş. Laminat parkelerimiz biraz kirlenmiş dostlar. Evimizin ufak bir temizliğe ihtiyacı var kesinlikle. Dostlar dediğim gibi tavanda güzel bir havuz led yapılmış. Şöyle antresit tonda renk tercihleri yapılmış. Etrafına spotlar dönmüş. Evin içerisinde elektrik şu an yok. Niye yok diyeceksiniz dostlar. Şu an dediğim gibi ev yeni bittiği için abonelik şu an boşta. Yani evi alan kişi direkt aboneliği üstüne alıp elektriğini açacak değerli dostlar. Başka türlü diğer evraklarında hiçbir eksik yoktur. İskanı vesaire her şey alınmış. Bir de evin içerisinde ısı pompası tercih edilmiş değerli dostlar. Bütün boyutlarımız vesaire antresit. Şöyle L şeklinde bir dolap yapılmış değerli dostlar. Şuraya bulaşık makinesi tercih edilmiş. Tezgah üstünde güzel bir çimsu mermer yapılmış. Güzel de bir seramik yapılmış dostlar. Dolaplarımız lake boya. Gayet güzel görünüyor gerçekten. Şuradan set üstü ocağın alanı hazırlanmış. Şurada fırının yeri. Buradan dilenirse bir ocak konur ya da istenirse şöyle kesilip gömme bu ocaklar tercih ediliyor son zamanlarda. Buradan da davlumbaz setimizin alanı hazırlanmış. Davlumbaz seti filtreli dostlar, onu size belirteyim. Filtreli. Çünkü dışarıya koridor geldiği için dışarı giriş verilmemiş. Şurada da buzdolabı alanı mevcut değerli dostlar. Buzdolabı da tam olarak buraya geliyor. Buradan salondan balkona çıkıyor değerli dostlar. Hatta şöyle size göstermek istiyorum. Gayet güzel kendine ait bir balkonumuz mevcut dostlar.
Uzunluğu yaklaşık 3 metre, genişliği 1,5 metre yakın bir genişliği var. Yol cepheli değerli dostlar. Şöyle güzel geniş bir yolumuz mevcut. Efeler Mahallesi'nde hani bilenler bilir. İleride Ege Market mevcut dostlar. Ege Marketi artık neredeyse konum oldu Efeler Mahallesi'nde. Buradan da Mesut Tatil Köyü'ne araç ile en fazla 2-3 dakika mesafesinde. Yani kilometre olarak baz alacaksak herhalde 2-3 kilometre ancak var. Denize yakın bir konumda değerli dostlar. Mesut Tatil Köyü'nün denizini gerçekten Didim'e gelenler gitmediyse tercih ederim. Çünkü çok güzel bir deniz değerli dostlar. Yani sahiliyle, deniziyle vesaire çok güzel, muhteşem bir deniz diyebilirim sizlere. Dostlar evin içerisinde aşağıda bir diyafonumuz mevcut. Hemen diyafon girişi kapıda bir diyafonumuz mevcut. Burada yatak odamız mevcut değerli dostlar. Yatak başı buraya gelmiş. Şöyle buraya yatak başı gelmiş. Buraya da dolap alanı şöyle tam dolap boyunda neresi hazırlanmış. Buraya dolap gelir zaten. Yatak başı da oraya gelir. Bu odamız yaklaşık 14-15 metre genişliğinde değerli dostlar. PVC'lerimiz beyaz tercih edilmiş. Burada da ortak WC banyo alanımız var. Onu da size tanıtalım. Değerli dostlar, üçgen bir duşakabin çalışması yapılmış. Beyaz bir lavabomuz mevcut. Gömme bir rezervuar yapılmış. Seramik tercihlerimiz siyah ve beyaz tonlarında siyah hatlar mevcut beyazların içinde. Beyaz siyahların içinde de beyaz hatlar mevcut dostlar. Şöyle dedik, burada girişimiz vardı. Burada da diğer odamız mevcut dostlar. Çocuk odası diyeceğim ama bu da yaklaşık 12 metre falan genişliğinde. Şuraya dolap çalışması yap değerli dostlar, ya da istenirse şuraya böyle yatak başı da tam buraya gelecek şekilde tasarlanmış. Ortaya sadece bir avize konmuş dostlar. Gayet sade şık görünüyor gerçekten. Etrafında da beyaz bir spot tercih edilmiş. Buradan da şöyle balkona çıkıyor. Ben sadece şunu dikkat ettim. Bunu niye acaba kapatmamışlar da böyle bırakmışlar? Gözüme çarpıyor bazı şeyler değerli dostlar. Dediğim gibi hemen yola cepheli bir dairemiz var. Duvarların şurası normalde su aldığı için hep dışarıdan da rutubet nem alıyor dostlar. Boyası falan kusuyor. Ama bunu seramik yapmışlar. 60'a 120 bir seramik yapmışlar. Yine burada da seramik yapmışlar değerli dostlar. Burada da ısı pompası tesisatı için alan hazırlanmış değerli dostlar. Şöyle şuraya şu büyüklükte, kombi büyüklüğünde bir makine geliyor normalde Didim'de. Doğalgaz olmadığı için böyle bir çalışma yapılıyor çoğu evde kışın kalanlar için dostlar. Burada makine takılıyor. Elektrik tesisatı hemen burada zaten. Elektrikle evinin içerisi ısınıyor değerli dostlar. Evet değerli dostlar, bugün de sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 2+1 ara kat bir dairenin tanıtımını yaptık. Fiyatımız dediğim gibi 1.750.000 TL'den pazarlığımız mevcut. Sizler de bu daireyle ilgili detaylı bilgi için bizimle alt bölmede bulunan numaradan iletişime geçebilirsiniz. Değerli dostlar, Didim'le ilgili birçok içerik için arsa olur, daire olur, villa olur, zeytinlik olur vesaire birçok içerik için kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.